Merhaba arkadaşlar. Hastaneye geldik. Umay'ın doktor kontrolü vardı. Geçen hafta ameliyat olmuştu. Doktor boğazına bakacak Umay'ın. Ama Umay susadım dedi bu arada. Biz de tabii ki su almaya geldik. Umay iki liraymış su. Makineden su alacağız.
Bakın dokun dokunmayın.
Orada dokunmayın diyor. Şimdi parayı yatır koyacağız Umay'cığım ama önce suların kodlarına bakacağız. Hangisini seçelim? Hepsi de aynı zaten. B üç, B dört, B beş, B altı, B yedi. Ondan sonra C dört, C beş. Herhangi birini yapabiliriz. Umay'cığım evet yok bak parayı koyduğumuz yer. Umay hayır <laughs> orada değil. Al parayı, aldın mı? Al oradan <laughs> yanlış yere koydu. Orada para üstü veriliyor. Aldın. Buraya koyacağız parayı. Diğerini de koy. Diğer, onu da koy. Tamam. Şimdi bunu B üçe basalım. Aa, suyumuzu alacak Umay'cığım. Aa. Bak aldı suyumuzu. Şimdi buradan çıkacak. Ha, geldi. Aa, döndü. Alabilirsin Umay'cığım suyu. Al al. Alabilirsin. Oo, çok güzelmiş. Afiyet olsun Umay'cığım. <laughs> Eğlenceli miydi? Bence çok eğlenceliydi.
Bir şey söyleyeyim mi? Buradan da sen kendine kahve içersin.
Evet, buradan da çay kahve alınıyor ama bak burada ne yazıyor biliyor musun?
Burada ne yazıyor?
Bozuk. Burada da yazıyor bozuk.
Aa.
Yani bu makine bozulmuş. Buradan çay kahve alamıyoruz. Suyunu alabilirsin anneciğim.
Anne sen nasıl sana bir daha yapalım.
Yeter ama ben içmeyeceğim. Bu suyu sana aldık, tamam mı anneciğim? Hadi afiyet olsun.